Cihangir'de oturmak büyük avantaj kanka ya.
Aynen. Merkez abi. İndin mi Beşiktaş.
Evet, evet.
Vapur şey.
Evet, evet. Ama bir de şu var kanka. Bütün karizmatik ünlüler burada biliyor musun?
Ha.
Nuri Bilge Ceylan, Yetkin Dikinciler, Selçuk Yöntem. Entelektüel birikimi kadınlar üzerinde müthiş bir etkisi var. Tabii onu bir de böyle Cihangir'de bir evle taçlandırınca.
Şuna bir daha bir bassana lan. Nerede oğlum bu çocuk ya? Yanlış mı geldik lan?
Yok oğlum burası ya. Kanka sen kadın olsan benle mi sevişirsin Selçuk Yöntem'le mi?
Allah onu tercih etmem gibi geliyor ya.
Beni mi tercih edersin?
İkiniz arasında.
Oğlum arkadaşız diye öyle söylüyorum. Adam yıllarca bilgi yarışması sundu yani. Kültürlü biri yani.
Ona düşmem gibi geliyor ya Özgür.
Yok gönül koymayayım diye öyle söylüyorsun. Bütün kadınlar Selçuk Yöntem'i seçer.
Beni bütün kadınlarla karıştırma kardeş.
Kanka ben mi Yetkin Dikinciler mi?
O kimdi lan?
Uzun boylu vardı ya.
Yok o iş tipim değil. Gene sendeyim.
O zaman şöyle düşün. Beni hiç tanımıyorsun. Karşıdan Yetkin'le geliyoruz. Beni mi seçersin Yetkin'i mi?
Seni seçerim lan tabii.
Vallahi mi?
Vallahi.
Yemin et.
La vallahi adam tipim değil lan.
Beni neden seçiyorsun?
Ne bileyim Özgür, sende bir caziben var. Boru musun sen de ya?
Sağ ol kardeş. Allah razı olsun.
Eyvallah.
Bu hayatımda duyduğum en onur verici şey yani.
Eyvallah kardeşim.